Biliyorsunuz çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Kahramanmaraş'ımızda olan bu deprem faciasından sonra Kocaeli'deki ilçe belediyelerimiz, Darıca ve Körfez Belediye Başkanlarımız ve Dilovası Belediye Başkanlarımız depremin olduğunun ertesi günden itibaren Dulkadiroğlu'muzda bize çok büyük bir destek ve katkı sundular.
Körfez, Dilovası, Dilovası.
O ilk andaki şaşkınlığımızı üzerimizden almamız adına o ilk iki üç gün içerisinde yapmış oldukları hizmetler bizim için çok çok değerli. Ve akabinde yaklaşık otuz iki gündür de buradan ayrılmadılar. Bize destek veriyorlar. Buradaki depremzedelere birlikte hizmet vermeye çalışıyoruz. Ben bu yardımseverliklerinden dolayı, bu katkılarından dolayı, bu gönül bağlarından dolayı başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Asrın depremini, felaketini yaşadık altı Şubat'ta Maraş merkezli ee, ve binlerce e, insanımızı kaybettik ve yine e, binlerce yaralılarımız var. Ben öncelikle hem Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızın şahsında e, tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ee, biz özellikle depremden sonra üç belediye olarak Darıca, Dilovası, Körfez, Dulkadiroğlu Belediyesi'nde görevlendirildik ve özellikle kendi bölgemizden gelen yardımları, destekleri e, Dulkadiroğlu ilçesi başta olmak üzere bölgeye ulaştırmaya çalıştık. Tabii özellikle depremi en iyi bilen, buradaki acıları en iyi daha önce yaşamış bölgelerden bir tanesiyiz Kocaeli olarak. Ve buradaki kardeşlerimizin yaralarını sarmak için tüm Körfez, Dilovası, Darıca Belediyesi çalışanlarımızla birlikte, özellikle yine gönüllü kardeşlerimizle birlikte bugüne kadar elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bizim milletimizin yardımlaşma, dayanışma ruhu çok güçlü ve bu sayede hamdolsun artık yavaş yavaş normal hayata dönmeye başladı Dulkadiroğlu ilçemiz ve bölgemiz. Ama daha yapacak çok iş var. Ee, yine başkanımızla Dulkadiroğlu ilçesi e, ve bölgesinde inşallah bu yardımlarımız, desteklerimiz devam edecek. Kardeşlik protokolümüzün de hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Ee, İnşallah birlikte yine buradaki yaraları sarmaya devam edeceğiz.